Deneriz.
Çok güzel olur. Doğukan'ı bekleyelim. Yapalım öyle.
Doruk abi helikopter bakın yapalım.
Ben o ne?
Oğlum ben.
Nasıldı o? Ben hatırlamıyorum onu.
Oğlum çok
Helikopteri alıyorsun, en yukarı
Her yere adam indi.
Şerefsiz ya.
çıkıyorsun, hep alana gidiyorsun, yok oluyor.
One knock. Öldüm ama. 20 canım var.
Yani hepimizin de bak can toplayın.
Hak'tan koru beni de mini içerim. Al Hak'tan.
Ya 20 canım var ya. Sargı falan görürsün.
Neredesin?
Bandaj var.
Altındayım.
Dur şuradaki arayı alayım.
Şurada mavi ara. Aa, push diyor.
Al.
Al Hak. Ha, eyvallah.
Var mı? Heh, al.
Bandaj kullan.
Tamam tamam. Oğlum tek tek niye atıyorsun? Adam geliyor.
Ben
Ben koruyorum. Hak'tan sen iste bak, ben alta.
Tamam.
tam altta galiba. En alt.
Bende 6 tane şey var. C5. Döşeyim oralara.
Döşe tamam.
Abi pump var mı?
Bende var taktiksel var bende işi.
Tamam.
Mini var gel.
Ben.
Son miniyi de Hak'tan'a ver. Hak'tan gel.
Adam geliyor. Adam ne?
Tamam. Adam yukarıda galiba, geliyor çünkü. Kapattım yukarıyı.
öldürdüm.
Abi adamlar altımızda var. Bakalım Ömer.
Yok Doruk abi alta ben baktım.
Bakalım bakalım. Kanka burada bir yerdeler ya. Aa burada.
Ha bulut var da.
Burada burada Doruk. Aha buldum. C5.
Kim sıçtı adamın ağzına?
C5'le vurdum adama. Bak izle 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 Doruk. Boom. Öldü. Es.
Puşt insansın sen ya.
Asko.
Yemin ederim puştsun sen.
Tıt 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 tıt. <laughs> Video çekiyorum ha.
Ya mı çekiyorsunuz?
Çek çek.
Evet en baştan baş.
YouTube mu yapıyorsunuz abi?
Evet YouTube.
Adam var.
Aynen.
Tam üstümde ama benim build'im yok. Çıkamıyorum.
Oğlum ona C5 şov yaparım ona.
Arkalayacağım o yüzden.
Boom. Anak! Oha C5'e takladım gene. Burada. Kötü oynuyor tam bende.
İyi.
Nak ah bir canım kaldı lan. Sıç lan şunun ağzına. Aa ekran gitti kanka, koruyun beni.
Bir tane daha var.
Uf, mavi taktiksel.
Ekran gitti, korusana be. Beni koruyun. Allah'tan koruyun dedik ha.
Doruk abi büroya gidelim mi şeyle?
Helikopter.
Tarayın tarayın. Gidelim mi onlara?
Aynen.
Gidelim.
Gidelim.
Kaçtı kaçtı oğlum. Bir kişi adam.
İndiler indiler.
Hayır bize bıraktılar şimdi.
İki kişiler.
AF'si var bir tanesinin, dikkatli olun. Fedaiden öldürdü ya. Yanlarına gidelim mi Ömer?
Gidelim mi?
Hadi.
Doruk abi şey
Sudan atladım ben.
Oy sniper yiyordum lan, dibimden geçti.
Ben üstten tarayacağım onları.
Ben de suya atladım.
Uf, ağzına sıçtım. O da onun ağzına sıçtım.
Geliyorum.
Meli adam düştü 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 düştü.
Helal.
Tamam.
bir tanesi de burada.
80 9
Onun da hepsi beyaz diyor, hepsi beyaz diyor, hepsi beyaz diyor.
Helal. Oğlum sakin ol. Ben de silah alırım. White onu bana salsanıza.
Tamam.
Nerede?
Yavşak bana vurdu ama. Kazma atalım mı lan?
Pickaxe hadi gelin.
2 x.
<laughs>
<laughs>
O ne lan? Onu. Hiçbir şey
Oğlum niye?
Feel right. All alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know who you call, make me feel right. Spotlight, moonlight, get white, tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight, get white, tripping, get your Mariah. Shawty look good in the
Ne önümüzde. Tarayın. Tarayın beyler.
Yani ben atladım.
Evet tarayın. Tamam atlıyorum. Atlayın beyler. 33. Ne yapıyorsunuz böyle? Aa benim matım azmış lan. Dikkat edin beyler. Scar var adamda lan.
Doruk abi AWP'yim çok iyi.
Kanka yanlışlıkla bu ili kırdım ya.
33. 33 33.
Ben de vurdum 33.
Tamam rush rush.
Aşağı
Matım 100 kaldı. Ne yapacağım?
Kaçtılar kaçtılar.
Jump pad attılar.
Aşağıdalar, aşağıdalar.
kaçıyor bir tanesi.
O sniper yedim ben, sniper yedim.
Aa sniper yedi.
Ve launchpad'i basalım mı?
Gel medkit vereceğim. Ne balık mı bastın?
Gene launchpad'i basalım.
Ben matı olan var mı ya? 70 kaldı.
Yok bende de yok.
Neyse hadi gidelim.
Atla.
Kişiler, iki kişiler.
Bir rushlıyor muyuz?
Rushlayalım, rushlayalım.
Aa havada. Oha bir canım kaldı.
44 yedi biri. Shield'ı yok birinin 44.
Ben havada yok oldum ya.
Kaçtılar. O havada öldürdüm.
Helal.
Helal. 27.
22 22.
Bir tane daha 27. O adam yaşamıyor, yaşamıyor. Rush at Ömer.
Kanka 60 matım kaldı ama gidiyorum.
Oğlum adam havada taradım.
Nerede?
Ben de taradım havada. 3 tane 20 vurdum adama.
Adam nerede?
Aynen orada bak, orada adam.
Gördüm gördüm.
Ben gidiyorum.
Ben arkalayacağım onu.
Oha! Yardım, yardım. Allah seversen.
Nak nak tamam. Nak. Kanka loot'unu bana sal.
Beni kaldır lütfen. Beni kaldır.
Avuk aldım.
Bak.
Uy.
Materyal
Ömer
Beni kaldır.
çıkmadı kanka.
de.
Kanka matı yokmuş adamın ya.
Eyvallah kardeşim. Eyvallah.
Sarı bak, sarı yaptığın şeyi.
Aa safe geldi.
Bir dakika. Gel launchpad bastım.
Lan niye çaldın?
Launchpad at.
Niye çaldın?
Bıraktım geri bıraktım.
Al ya.
Ben geri bıraktım. Ve burada bir launchpad daha var.
Ya, shield olan var mı?
Ve matım 50.
Benim de 48.
Matım tam 50. Sniper mermisi olan.
Gelin gidelim.
34.
Safe'e gidelim, safe'e gidelim.
Gelin gelin. Gelin arkalayacağım ben bu adamı.
Abi matım atmış ya.
Altta adam yok. Kelebek ya.
Böyle alttan geliyorlar, alttan.
Gelin arkalarız biz bunları. İşte alttan zaten.
Bu tarafta da fight var.
Tarayalım ben.
Naklandı bir adam orada.
29 7.
37. Oha eridim ben, eridim.
29 40 40'tı.
Ben yaşamıyorum şu an. Shield lazım bana.
Bende var.
Şu çok yedi. 70 70.
Attım buraya.
Bir tanesi 30 white diye şurada. 60 vurdum white halinde.
Gideyim gideyim gideyim.
Tamam gidelim gidelim. Ama
Gidelim. 33.
yukarıdakilerine dikkat edin.
Canı az, canı az. Çok canı az.
Shield'ı var adam.
Kaldı beni.
Yukarı çıktı beyler. Matım sıfır ya. Şunu öldüreyim de materyal olur. Ha biraz mat çıktı ya.
Benim sıfır matım var, öleceğim.
Adamlar yukarı çıkıyor beyler. Jump pad atalım mı? Attım. Ben okuyayım.
Hadi.
Attım, şuraya doğru gelin. Şuradan çıkalım.
Adam burada bir yerde.
Dikkat edin, sıkmasınlar, zıplayın.
Hadi.
Adam üstümüzde.
Oğlum gelsenize, jump pad attım ya.
Oğlum bulamadık, görmedim.
Ananı sikeyim.
Gö yok.
Gel gel, adam burada. Aldım.
Ben
Bir can adam ya.
Tara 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 tara.
Nasıl yemiyorsun kanka onu?
Kim öldü?
Öldü. Ananı sikeyim, loot gidiyor.
hayır.
Neyse.
Ben öldüm.
Ya adam nerede?
Oh be, geber artık orospu seni.
Kaçıyor.
Ya benim materyalim kalmadı ama.
Benim de
Öleceğim.
Benim de.
200 kaldı. Abi hiçbirinden materyal çıkmıyor ya.
Can yok ama. Ömer can var mı?
Beyler burada 3 kişi var, 3 kişi. Oha.
Ada Ömer canı var mı?
Ananı satayım, öldüm. Ha bir canım kaldı.
Kanka son bir kişi kaldı. 2 kişiymiş pardon. Bir tanesi benim burada RPG atıyor.
Şu, no shield.
Adamsın. Adamsın adamsın.
Matım bitti. Kanka matım yok.
Alırsın alırsın, tara tara.
Ben çıkıyorum.
Taraya gir. SMG yok mu?
Yok yok. Tara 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 tara.
Doruk abi ben çıkıyorum.
Arka.
Bu kaç kişi kalıyor lan?
Doruk abi.
O ölecek, safe ölecek o, tamam.
Abi.
Kuşta bak, materyal buldu 2 dakikada.
Oha. Helal be.
Yeah boy. Nice win by the way.
GG. Beyler, güzel video oldu.
Spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight.